Başbakan Erdoğan Midyat'ta konuştu ve bakın neyi ayaklarının altına aldı.
Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Başbakan Ankara'da konuştu ve bakın neyi göklere çıkardı.
Milliyetçilik ta Moğolistan'da ecdadın izlerini bulmak, onları dünya mirasına kazandırmaktır. Milliyetçilik dünyanın her tarafına ulaşmak, her tarafına barış mesajları iletmek, dünyanın her tarafıyla işbirliği tesis etmek.
Şimdi ilk soru şu. Milliyetçilik Midyat'ta ayaklar altına alınacak kadar kötü bir şeyse, nasıl oluyor da Ankara'da göklere çıkarılacak iyi bir şey oluyor? Bu olmadı derseniz ikinci soru. Milliyetçilik Ankara'da göklere çıkarılacak kadar güzel bir şeyse, Midyat'ta neden ayaklar altına alınacak kadar kötü bir şey oluyor? Aslında her iki sorunun yanıtı da o muhteşem söze bağlanıyor. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz.